Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere askerlerin ve binaların ne işe yaradığını bahsedeceğim. İlk olarak askerleri tanıtmaktan başlayayım. İlk sırada piyadelerimiz yer alıyor. Bu piyadelerin özellikleri, ilki motorlu piyade diye bir şey var ve özellikleri toprak ele geçirebilmesi. Ama tabi bazı askerler dışında onları da bahsedeceğim. İlk olarak motorlu piyade diye bir asker var. Bu asker ilk başta yapabileceğiniz en kolay piyade türü. Uçakla bir yere yollayabiliyorsunuz. Havalimanından havalimanına. Bölgeyi fethedebiliyor yani. Toprak ele geçirebiliyor. Ondan sonrasında ise piyadeleri hasarı 3, savunması da 3.8, tanklara karşı 2, savunması da 2.5. Onun dışında ilk baştaki hız değeri 1 falan. Maliyeti 150 ikmal malzemesi, 350 bileşen, 850 iş gücü, 1000K para ve üretimi 16 saat. Bir seviye temel piyadenin. Şimdi sırada mekanize piyademiz var. Bunun özelliği arkadaşlar tanklara karşı daha güçlü olması. Bunu arkadaşlar uçakla bir yere yollayamıyorsunuz bir levelken. Sonraki level'larında yollayabiliyor muyduk? Bir hemen bakalım. Piyadem. İkinci seviyede hızı falan artıyor. Şey artıyor mu? Uçak nakliyesi geliyor mu? Hayır. Üçüncü seviye haline bakayım. 3 levelken evet uçaktan bir yere gidebiliyor. Ama 3 levelken. Şimdi bu askerin özelliklerinden bir tanesi dediğim gibi tanklara daha fazla dayanıklı. Piyadelere 4 vururken tanklara 5 vuruyor. Bu piyade için çok iyi bir özellik diyeyim size. Çünkü piyadeler normalde tanklarla çok savaşamazlar. Piyadelere karşı savunması 5, tanklara karşı 6.3 güzel bir değer. İlk baş bir levelkenki hızı 1.10. Tabi bu bölgeden bölgeye değişiyor. Mesela dağlık alanlarda 0.36'ya düşüyor. Maliyeti 500 ikmal malzemesi, 950 bileşen, 1000K iş gücü, 1.8K para ve 18 saatte üretiliyor. Bana göre güzel bir piyade türü. Sonuçta motorlu piyadeyi alıyor yani.
Sonrasında donanma piyadesi var. Önceki bölümde hafif bahsetmiştik. Dediğimiz gibi bu donanma piyadesi arkadaşlar limanları kullanmadan bir bölgeye gidebiliyor. Mesela arkadaşlar benim bu bölgemde liman yok. Çünkü normal küçük bir şehir burası, buraya ancak isterseniz duba yapabiliyorsunuz. Onun sayesinde geçebiliyor. Ama bu asker duba falan kullanmadan direktman karşıya limansız bir yerlere geçiş yapabiliyor. Ondan sonra arkadaşlar uçar birlik var. Bu uçar birlik de arkadaşlar mesela yanında bir tane piyade var ya. Atıyorum yanında temel motorlu piyade var. Ya da başka bir şey var. Onu o zaman uçakla, helikopterle bir yere yollayabiliyoruz. Yani havalimanı olmadan. Kendisi helikoptere dönüşüp gidiyor yani helikopteri var. Ama normal süreçte yürüyerek çok yavaş. Hem de bayağı bir yavaş. Şöyle gördüğünüz gibi normal yürürkenki hızı 0.10, yani çok yavaş, yani kaplumbağa gibi bir şey, oyunun kaplumbağası, ama hava taarruzu özelliği çok iyi. Dediğim gibi yani yanında böyle mesela motorlu piyade var ya, motorlu piyade ile diyelim ki birleşti. Sonra ona hava taarruzu diyorsunuz ve o kendi birliği oradan helikopterle bir yere saldırıya gidiyor. Ama tabii motorlu piyade burada kalıyor yani. Onu helikoptere koyamıyor. Bunu kendisi yanında hiçbir piyade olmadan yapabiliyor mu? Yapamıyor galiba. Ben denedim. Sizden önce bunu yapmıştım ben. Becerememiştim. Olmamıştı yani. Ancak yanında bir piyade varken becerebildim. Ya da bilmiyorum ben mi yapamadım ama öyle gibi. Onun dışında işte özellikleri bunlar. Tanklar hasarı, piyade hasarı falan. Ben şimdi temel mekanizeyi araştırıyorum. Tanklardan ise arkadaşlar en ilk başta yapabileceğiniz savaş keşif aracı. Az maliyetli diğer tanklara göre. Sonrasında işte akrep var, amfibi falan var. Amfibinin özelliği de liman kullanmadan bir yere gidebilmesi ama bir askerle birleştiğinde bunu yapamıyor. Ancak donanma piyadesiyle birleşirse yapabilir. Bu birleşme ne arkadaşlar? Burada benim mesela tankımla piyadem birleşmiş. Böyle birleşebiliyorlar aynı yerde.
Bir asker üretelim. Günlük işlerimizi de artık yapalım bir yandan. Buradan ne üreteyim? Ben bir keşif taburu üretelim. Onun sonrasında arkadaşlar şöyle tank muhribi diye bir şey var. Eğer ben tanklarla savaşacağım, düşmanın tanklarını öldürmek istiyorum derseniz bunu yapın. Ama gerçekten piyadelere hasarı çok kötü. 3-3 yani bir tanka göre çok kötü. Ana muhabere tankı var. Bu hem tanka vurur hem de piyadeye vurur. Tabi tank muhribi kadar vuramaz tanklara ama yine 8 vurup 8 savunma yapabiliyor. Yani bu çok güzel bir tank. Ben zaten bundan yapmayı düşünüyorum. Ondan sonrasında şöyle uzaktan vuran şeyleri geçtiğimizde çekili silah diye bir şey var. Menzili arkadaşlar 50. İlk baş bir seviye 2 hali tabii ki bu. Yani benim burada bir tane taburum var. Görüyorsunuz. Şuradan şuraya vurabiliyor. Var, nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Buraya vurabiliyor. Şöyle bir menzil var. Bu yuvarlak onun menzili. Vurabileceği yerlerin menzili. Zaten adamın başkentine de zor zor yetişmiş. Yani bu da ilk başta güzel. Düşmanın bölgesinin moralini bayağı bir düşürdüm. Şimdi orayı almaya gideceğiz de. Burada başka bir ülke var, Angola diye. Geçiş izni de vermediği için eğer geçmeye çalışırsam savaş ilan edeceği için geçemiyoruz. Onun dışında arkadaşlar ben çok uzağa vuran bir şey istiyorum derseniz şöyle bir araç var. Hangisiydi, bu muydu? Bu değildi galiba. Bakayım, yok bu değil. Nerede? Ha. Böyle bir şey var. Çoklu roket fırlatıcı ama ordusu seviye 4 istiyor. Yani bunu hemen 3. 4. günden yapamazsınız. Ancak bir 6. günde falan tamamlayabilirsiniz. Eğer ilk baştan direkt ben ordu üstüne hemencik geliştireceğim diyorsanız. Piyadeleri 4.5 vurup 1.5 savunma yapıyor. Tanklar 4 vurup 1.3 savunma yapıyor. Diyebilirsiniz savunması çok kötü. Ama dediğim gibi bu çok uzaktan vuruyor. Yani düşman ona vuramaz. Mesela bu tank vuramaz ona. Ta ancak yakınına gelmesi gerek. Onun haricinde arkadaşlar <clears throat> hemen binalardan bahsedeyim. Ordu üssü bu olmazsa asker üretemiyorsunuz. Level arttıkça başka birliklerde açılıyor. Görevlendirme ofisi sizin iş gücünüzü arttırıyor. Onun dışında arkadaşlar bazı askerlerin üretimini de açıyor.
Yeraltı sığınağı sizin mesela benim başkentimde şu anda keşif taburuyla piyadem var ya, onlara biri saldırdığında onların daha az hasar almasını sağlıyor. Ama sadece şu anlık başkentim için geçerli. Çünkü oraya yaptım. Bu yeraltı sığınağını sadece büyük şehirlere yapıyorsunuz. Küçük şehirlere ne yapacağım derseniz şöyle muharebe keşif kolu diye bir şey var. Bu hem moral verip hem de garnizonunuzun hasar almasını da önlüyor. Aynı şekilde yeraltı sığınağı da moral veriyor azıcık. Cephane sanayi üretiminizi arttırıyor. Azıcık bonus para da veriyormuş. Burada gördüğünüz gibi. O da çok önemli unsurlardan bir tanesi. Havalimanı ne işe yarıyor? Mesela benim başkentimde şu anda havalimanı yok. Çünkü ben oraya sonradan taşıdım. Mesela atıyorum benim başkentimde havalimanı var. Cephe diye bir büyük şehrim var. Orada da var. Ben bu keşif taburumu uçakla çok kısa sürede gönderebiliyorum. Ama yükleme şeyi var tabii, yani bunlar uçağa ilk öncelikle yükleniyorlar. Bir saat kadar sürüyor ama çok uzak menzilli yerlere iş yapıyor. Onun haricinde bir de hava üssü uçak falan yapmanızı sağlıyor. Askeri hastane büyük şehirlerinizde popülasyon artışı oranını %20 arttırıyor bir levelken ve de askerleriniz daha hızlı iyileşiyor. Gizli silah laboratuvarı adından da belli olduğu gibi bundan arkadaşlar bombalar yapabiliyorsunuz. Savaş başlığı, nükleer bomba gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Balistik füzeli denizaltı falan. Sonra işte gizli hava üstünlüğü avcı uçağı falan. Bunun sayesinde kilidi açılıyor. Onun dışında başka bir binamız kalmadı burada. Bölgeyi nasıl ele geçiriyoruz onu da hemen göstereyim. Burada hazır askerim varken. Şöyle arkadaşlar saldır diyorum. Ve hangi toprağa saldıracaksam onun üstüne tıklıyorum ve ona saldırıyor. Ben aynı anda başka yerlere de saldırmasını istiyorum dersiniz yani. Mesela ben 12'de bir girip ona şuraya saldır demek istemiyorum derseniz şurada daha fazlayı tıklıyorsunuz. Bayrak var. Böylecek ilk saldır dediğiniz yere ilk alarak oraya alıyor. Sonra belirlediğiniz yerlere gidiyor. Sonra buraya alıyorum mesela. Ya da hatta sen şöyle yap. Sonra şöyle. Sonra da şöyle al.
Buradaki iki piyadem de ne yapsın? Şöyle al. Ondan sonra da şurayı al. Tamamdır. Böyle arkadaşlar, video bayağı uzun oldu. Çok da uzun tutmayayım. Bunun 3. bölümünü hemen çekebilirim. Çünkü şu anda günlük işlerimin hepsini yapmadım. Ama belki çekmem. Neyse arkadaşlar, artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar 3. bölüm demişken çekeceğim 3. bölümü tabi. Ama belki şimdi çekmem. Bir yarın çekebilirim. Ama kararım değişebilir. Neyse artık daha fazla uzatmadan görüşürüz.